Cumhuriyetimize ve İstanbul'umuza yakışır bir eserin Fatih Sultan Mehmet Kültür ve Sanat Merkezimizin açılış töreni için bir aradayız.
Bu değerleri sahiplendiğinizi biliyorum. Olduğunuz, sizinle beraber olduğum için çok sevinçliyim.
Türkiye'deki adam gibi adamlardan birinin eşiydim.
Birebir sahnede emeği geçen konservatuvarlar da var. Onların çoğu şimdi yukarıdan seyrediyorlar.
Türkiye'de bir tiyatro salonu, bir kültür merkezini yaşatmak ve geliştirmek çok zordur.
Çocukların isimleri anıldığında yüreğimizin, burnumuzun titremediği, mutlu, umut dolu, huzurlu bir ülke dilerim hepimiz için.
Neslican'ın bir sözü var. Ben bir bacaktan ibaret değilim, çok daha fazlasıyım. Siz çok farklısınız. Sizin kalpleriniz birbirinize değdi Neslican'la. Onun size, sizin ona. Siz bir meleğin duasını, meleğin sevgisini kazanmış çok özel bir insansınız.
Ülkesinde kendisini esir gibi hissediyordu. Ama o vaziyette dahi döndü ve bana inançla dedi ki, Abbas, Abbas, geldikleri gibi gidecekler.
Biz toprakları değil, gönülleri fethetmeye gidiyoruz diyerek yola çıkan, doğudan batıya tüm kültürleri birleştirme hayali kuran, çağ açıp çağ kapatan Büyük Fethin mimarı Fatih Sultan Mehmet'in adıyla kültür merkezimizi açıyoruz. Yeşil alan yapmakta zorlandığımız bir mahallemiz Yakuplu. Donatı alanı bulmakta güçlük çektiğimiz bir mahalle Yakuplu. Bugün hem burada yapmış olduğumuz bu merkez hem de Yakuplu Kent Ormanı Yakuplu'ya ve Beylikdüzü'ne nefes aldıracak.
Biz burayı alır almaz arkadaşlarıma dedim ki tam bize meydan olacak yer burası. Sadece tek yapacağımız şey burada projeyi birbirine sırtını çeviren değil birbirine içini açan bir hale getirelim diye konuştuk ve burayı projelendirdik. Büyükşehir Belediyesi'nden istediğimiz tek şey ne biliyor musunuz o zaman? Plan gereği avam proje onayı, bir imza, bir imza. Sadece diyecekler ki baktık, gördük, imza. Atmadılar. Kültür merkezimizin, kültür sanat merkezimizin ilçemize ve şehrimize hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Hayırlı olsun.
Yeni yatırımlar, yeni atılımlar dönemimizin sembol eserlerinden birisi Beylikdüzü Fatih Sultan Mehmet Kültür ve Sanat Merkezi Beylikdüzü'müze, İstanbul'umuza hayırlı olsun diyoruz.